Selam arkadaşlar, bugün Cibile geldik. Hem de kıyafet almaya.
Hadi başlayalım alışverişe.
Hadi.
Hadi bakalım. Koş.
Önce girmişler anne.
Evet anneciğim, onlar girdi babayla kardeşin.
Sepet alalım mı anne?
Sepet alalım mı?
Evet.
<laughs> Al bakalım.
Zümra'ya göre çok güzel elbiseler var.
Bakacağım. Hadi gel bakalım Zümra.
Şunların güzelliğine bak.
Evet, rengarenk. Değil mi Zümra?
Evet.
Bakalım.
Çok tatlı ya.
Ay çiçekli.
Tam yazlık.
Hmm, aynen.
Evet.
Şu daha güzelmiş.
Çiçekli geldi mi?
Ha, o da güzel, bu da güzel, ikisi de güzel. Onu çağır da gel.
Zümracığım bakabilir miyim? Şöyle bir bakalım. Geç karşıya doğru. Evet.
Bu yanda da var elbiseler.
Bakacağız.
Hem de kralın elbiseler var.
Evet anneciğim, haklısın bir taneciğim. Bunların yaşı var mı?
Yani çok beğendim onu. Alalım bunu.
Deneyelim mi annem bir?
Evet.
Tamam, bir deneyelim. Babana da göster.
Bak.
Pembe pembe bak.
<laughs> Oğlum.
Ama eteği beğendin mi lan eteği?
Beğendim ha.
Bunu deneyelim hadi anne.
Deneyelim anneciğim. Alalım da deneyelim hep, tamam mı?
O var, şu pembe var.
Tut, bizim sepetimize götür onu.
Şey alalım. Bu beş altı yaş Zümra'ya göre.
Bak o da güzelmiş. Çok tatlı.
Hı.
Tamam, bunu da deneyelim. Hı hı. Geldim kızım. Arkadaşlar bu da güzelmiş.
Anne ikisini de koy.
Takımlar da güzel. Bak bu da günlük olarak güzel aslında.
Aşkım ben elbiselere hayran kaldım ya.
Günlük giyme. Şu çok güzelmiş.
altı yedi yaş diyor. altı yedi, altı yedi, yedi sekiz, yedi sekiz.
Bak onun sarısı da var.
Bunlar altı yedi yaştan başlıyor.
altı yedi yaş iyi olur aslında Zümra'ya.
Bakayım. Evet.
O sekiz dokuz yaş hayatım da şu altı yedi yaş.
Tamam. Bu da güzel.
Sarı sarı güzel. Bak belki şurada başka bedeni vardır yani.
Sarı da güzel. <clears throat>
Tişörtlere bakalım biraz da. Evet Zümra, alacağımız kıyafetleri aldık. Şimdi kabine gidiyoruz, tamam mı? Tek tek deneyeceğiz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ne tarafta kabin? Şurada mı?
Şurada.
Karşıda. Hadi bakalım.
Hı hı. Hadi koş koş. Geç bakalım.
Nerede kalın?
Bak o tarafta.
Evet arkadaşlar, Zümra'nın elbisesi böyle oldu. Şimdi diğer elbiseleri deneyip çıkacağız.
Evet ama şunları da alalım.
Alacağız kızım. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Zümra'nın ikinci kombini de böyle. Siyah tütülü bir etek ve üstüne kromili tişört. Beğendin mi Zümra sen bunu?
Evet.
Evet. Dön bakalım. Dön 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 dön. Evet. Hadi devam edelim.
Hadi.
Hani bakayım Zümra, dön bakayım. Evet arkadaşlar, bu da pembe bir elbisemiz. Kabinden dışarı çıkmadık. Çünkü daha çok elbisemiz var deneyecek. Bunu da beğendim ben. Çünkü pes pembe değil mi? Çok güzel elbiseler var bu arada Civil'de.
Arkadaşlar sence gözlüğümü beğendiniz mi bakalım mı?
Hadi bir de tak bakalım gözlüğünü. Pembe elbisenle çok uyumlu olacak gibi.
Arkadaşlar sence gözlüğümü beğendiniz mi?
Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, biz diğer elbiselere geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, <laughs> dur bakalım Zümra. Bu da sarı bir elbise, altı çiçekli mavi. Bunu da beğendim ben. Sen ne diyorsun Zümra?
Evet.
Beğendin mi? Dön bir. Evet. Beğendim. Tamam, diğerine geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu da rengarenk bir elbise. Nasıl kızım?
Güzel.
Bakabilir misin bana doğru? Evet. Ben de beğendim ama diğerleri daha güzeldi sanki. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar elbisemi beğendiniz mi sence?
Ben beğendim Zümra. Arkadaşlar da beğenmiştir bence.
Ben de beğendim.
Lila güzel bir elbise değil mi kızım?
Evet.
Tütülü, çiçekli, çok tatlı. Evet arkadaşlar, son bir elbisemiz kaldı. Onu da deneyip geliyoruz. Arkadaşlar bu da son elbisemizdi. Yeşil çiçekli bir elbise. Bu da güzel oldu. Değil mi kızım? Son olarak şapkanı da dene bakalım.
Dur anne. De takayım.
Tak da tak. Evet arkadaşlar, Zümra çok şık oldu bence. Çok güzel oldu.
Hadi alalım bunu.
Ee, şu anda hangisini alacağıma ben de karar veremedim.
Hepsini.
<laughs> Arkadaşlar seçeceğiz ve yorumlarda buluşalım. Sizce hangisini almışızdır?